Mesut Bey, günün hisse analizinde ikinci hissemiz Turkcell.
Evet, Turkcell'de tarihi bir zirve test etti kırk üç otuz altı ile ve sonra piyasa satışı ile birlikte sert geriledi. Ee, gördüğünüz üzere Fibonacci desteklerine, yani yüzde elli son yükselişin yüzde elli desteğinin geçti. otuz bir kırk bölgesine kadar geri çekildikten sonra, e, sert tepki gösterdi. Henüz tarihi zirve, e, seviyesini kıramadı veya orayı test edemedi ama teknik baktığımız zaman göstergelerin oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. E, özellikle haft-, geçen haftanın son işlem gününde gap'li açılış, işlem hacminin yüksek, e, seyretmesi, e, gayet olumlu gözüktü ve hem trend hem de momentum göstergelerinde, kısa vadeli göstergelerde, e, alımların devam edebileceğini işaret ediyor. Şimdi geldik önemli bir direnç bölgesine. Öncelikle şunu söyleyeyim, her kısa vadeli bizim model portföyümüzde de olan ve bilanço beklentisi olumlu olan, e, olumlu olması beklenen şirketler arasında Turkcell, o yüzden de tepkisi gayet, e, iyi, e, görüldü. E, Eğer kısa vadeli trade amaçlı işlemler, e, olarak bakarsak ben artık burada otuz yedi yetmişlerin üstünde olası geri çekilmelerde kapanış olduğu sürece burada yeniden bir zirvenin test edilmesi veyahut da yeni zirvelerin görülmesini beklerim. <clears throat> otuz yedi yetmişlerin üstündeki kapanışlar olduğu sürece. E, bugün yaklaşık kırk doksan veya kırk bir diyelim, şuradaki bir kırk bir doksanlarda bulun, kırk doksanlarda bulunan bir seviyeyi test ediyor. E, şimdi buranın kırılması halinde veyahut da üstünde kapanış yapması halinde gördüğünüz gibi zirve bölgesine girmiş olacak. Şurada, e, kırk bir doksan, e, ilk direnç olmakla birlikte kırk üç otuz altı zirvesi hedef haline gelmiş olacak. E, o nedenle ben otuz yedi yetmişlerin üstünde teknik anlamda kapanışların olduğu sürece, e, olumlu seyrin devam etmesi ve zirvelerin test edil-, zirvenin test edilmesi ve yeni zirvelerin, e, görülmesini beklerim. otuz yedi yetmişlerin altında ise maalesef satış baskısı biraz artış gösterebilir. İşte otuz beş altmış, otuz dört yirmi yani Fibo seviyeleri. Ama Fibo seviyelerine baktığımız zaman güzel çalıştığını görüyoruz. O yüzden de, e, takip etmekte, e, fayda var. Peki kırk üç otuz altı, e, yani zirvelerin üstünde tutunması, kırk üç otuz altıların üstünde tutunması halinde belki son sıkışmanın yüzde yüz altmış bir Fibo seviyelerini falan, yani biraz formasyon, e, hedef, e, hedefleri takip edilebilir ama öncelikle, e, hem mevcut pozisyonun, pozisyonların, e, otuz, kırk üç otuz altının üstünde bir tutunduğunu gördükten sonra, e, devam ettirilmesi gerekebilir. Belki bu bilanço dönemine kadar, e, zirvelere doğru ataklarda ufak kar realizasyonları beklenebilir. Dediğim gibi otuz yedi yetmişlerde ana desteğimiz. Şimdi dolar bazında bakarsak burada haftalık bazlı bakıyorum. Önemli bir bölgeye geldiğimizi, e, görüyorum. Daha bar, e, alırsak teknik anlamda E, şirkette yani iki yirmi beş bölgesi ki üç hafta önce e, bir test edilmiş iki otuz birlerle ama kalıcı olamamış. E, şurada gördüğünüz gibi iki yirmi beş bölgesi dolar bazında oldukça güçlü bir direnç. E, buranın kırılması iki yirmi beş iki otuz bantının kırılması halinde belki yukarıdaki tabii ki T L bazındaki zirvelerin de kırıldığını teyidi anlamına gelir. Yukarıda artık dolar bazlı dirençlere bakıp T L bazında da e, o seviyeleri hedef haline e, hedef olarak takip edilebiliriz. Benim gördüğüm iki elli bölgesi ve sonrasında da iki seksen beş bölgesi ilk dirençler olarak dolar bazında takip edilebilir diye düşünüyorum.
Böylelikle günün hisse analizi yayınlarımızın da sonuna geldik. Çok teşekkürler Mesut Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
YouTube'da yayınlarımız devam ediyor. Akşam saat sekizde de Atilla Yeşilada ile canlı yayınımız olacak. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.